Ah, o ilk aşklar, kalbinizin ilk kez o kadar hızlı, o kadar farklı attığı o anları hatırlar mısınız? Sanki bütün dünya durur da sadece bir kişinin gülüşü, bir anlık bakışı kalır aklınızda. İşte bu akşam sizinle tam da o anlara, o unutulmaz yaz günlerine bir yolculuk yapacağız. Önümüzdeki kaynak Ivan Turgenyev'in hani kendi deyimiyle en sevdiği eseri olan İlk Aşk. Ama bu böyle sıradan bir roman incelemesi olmayacak. Daha çok eski bir fotoğraf albümünü karıştırır gibi o anıların ruhuna dokunmaya çalışacağız.
Çok güzel bir benzetme bu. Çünkü Turgenyev bu eseri için hayatımdan gerçek bir olayı en ufak bir yapay renklendirme olmadan anlattım der. Bu yüzden bu kadar sahici ve bu yüzden nesillerdir her okuyanın kalbinde bir yere dokunuyor. Bizi on altı yaşındaki Vladimir'in gözünden o saf, coşkulu ama bir o kadar da sarsıcı anlara geri götürüyor. Amacımız da bu akşam o atmosferi yeniden yaşarken ilk aşkın neden bu kadar silinmez bir iz bıraktığını anlamak aslında.
O zaman başlayalım. Zihnimizi şöyle bir on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sına, bir yazlık malikanenin bahçesine götürelim. Yemyeşil ağaçlar, sütunlu ahşap bir köşk ve o bahçede on altı yaşında bir genç Vladimir. Kaynaklar onun ruh halini o kadar canlı betimliyor ki, damarlarında kanı kaynıyor, kalbi hem tatlı hem anlamsız bir şekilde sızlıyor. Sürekli bir şey bekliyor, bir şeyden ürküyor. Bu sadece ergenlikten ibaret bir durum değil sanırım, değil mi? Daha derin bir bekleyiş var sanki.
Kesinlikle değil. Bu, Turgenyev'in edebiyatının temel taşlarından biridir. O beklenti halindeki ruh. Vladimir henüz ne olduğunu bilmediği bir duygunun eşiğinde. Turgenyev bunu henüz netleşmemiş, tatlı, kadınsı bir şeyin yarı bilinçli, utangaç önsezisi olarak tanımlıyor. Bu evrensel bir his. Kalp bir şeye hazırlanıyor ama e, neye hazırlandığını henüz bilmiyor. Aslında bu sadece bir aşkın değil, bir benliğin de doğum sancısıdır.
Ve o beklenen şey, o kadınsı şey, komşu köşke taşınan Prenses Zasyek'in ve kızı Zinaida ile birlikte somutlaşıyor. Vladimir'in Zinaida'yı ilk gördüğü an, bahçedeki çitlerin ardından izlediği o sahne, gerçekten de büyüleyici.
Evet evet o sahne, elindeki çiçeklerle etrafındaki genç erkeklerin alnına vurduğu.
Aynen. Vladimir o an için hayretten ve zevkten neredeyse haykıracaktım diyor. Zinaida'da bu kadar karşı konulmaz olan ne? Sadece güzelliği mi?
Güzelliğinin çok ötesinde bir şey. Zinaida o dönemin edebiyatı için bile oldukça sıra dışı bir karakter. yirmi bir yaşında, Vladimir'den beş yaş büyük.
Ama bu sadece bir yaş farkı değil, adeta bir çağ farkı. Zinaida fakirleşmiş ama soylu bir aileden geliyor ve her birine umut veriyor, onları bir kukla gibi oynatıyor ama bunu saf bir kötülükten yapmıyor.
Hmm.
Kendi belirsiz geleceği içinde bir tür güç alanı yaratıyor. Vladimir'in gördüğü o kadın aslında son derece zeki ve karmaşık bir ruh.
Yani o aslında bir performans sergiliyor. Vladimir ise bu performansın en masum, en sadık izleyicisi. Ve çok geçmeden o sahnenin bir parçası oluveriyor. Zinaidaların evine gittiği ilk akşam kendini tuhaf bir topluluğun içinde buluyor, değil mi? Canavarım dediği subay, melankolik şair, alaycı doktor, hepsi Zinaida'nın etrafında dönen birer gezegen gibi.
Tam olarak öyle. Ve o akşam oynanan ceza oyunu sahnesi var. İşte o sahne bu dinamiği mükemmel bir şekilde özetler. Bir şapkadan çekilen kağıtlarla çeşitli cezalar veriliyor. Bu oyun masum bir eğlence gibi görünse de
Aslında Zinaida'nın gücünün bir gösterisi.
tam olarak o, kuralları o koyuyor, herkesin kaderini o belirliyor ve Vladimir şans eseri Zinaida'nın elini öpme cezasını kazandığında hayatının en mutlu anını yaşadığını düşünüyor. Oysa farkında değil, daha büyük bir oyunun sadece küçük bir piyonu olduğunun.
O sahneyi okurken insan hem Vladimir'in o saf mutluluğuna gülümsüyor, hem de Zinaida'nın bu tavrına biraz sinirleniyor. Yani yirmi bir yaşındaki bir genç kadının on altı yaşındaki bir çocuğun duygularıyla bu kadar oynaması biraz acımasız değil mi? Yoksa ben mi fazla modern bir bakış açısıyla yaklaşıyorum?
Bu çok yerinde bir soru. Günümüz merceğinden bakıldığında evet, manipülatif görünebilir, hatta sorumsuzca. Ancak Turgenyev'in dehası da burada ortaya çıkıyor. Hikayeyi tamamen Vladimir'in gözünden anlatarak Zinaida'yı ahlaki bir yargılamadan kurtarıyor. Biz onu Vladimir'in gördüğü gibi görüyoruz. Bir ilham perisi, ulaşılmaz bir kraliçe, Zinaida'nın ne kadar çaresiz olduğunu, ailesinin borçlarını, annesinin tuhaflıklarını, bütün bunları ancak satır aralarından seziyoruz. O oyunlar, belki de onun kontrol edebildiği tek şey. Bu yüzden ona tam olarak kötü diyemiyoruz. Sadece
Karmaşık. Bu bakış açısı durumu değiştiriyor gerçekten. Ama bu rüya gibi yaz, bu oyunlar sonsuza dek sürmüyor. Bir süre sonra hikayenin atmosferi değişmeye başlıyor. Vladimir bir gün Zinaida'yı babasıyla birlikte at binerken görüyor ve Zinaida'nın yüzündeki o dalgın, solgun ifadeyi fark ediyor. Bir şeyler kırılıyor sanki. Ardından evde isimsiz bir mektup yüzünden anne ve babası arasında çıkan o büyük kavga.
Evet, masalın sonunun geldiğini hissettiğimiz anlar bunlar. Turgenyev gerilimi yavaş yavaş artırıyor. O ana kadar hikayenin neredeyse tamamen dışında olan bir karakter, Vladimir'in babası, birden hikayenin merkezine oturuyor.
Babası Vladimir'in gözünde her zaman mesafeli, güçlü, sakin, biraz da gizemli bir figür olmuştur. Vladimir'in hissettiği o çocuksu aşkın karşısına şimdi anlamlandıramadığı, yetişkinlere ait karanlık bir tutku çıkıyor.
Ve o en can alıcı an, hikayenin bütün düğümünün çözüldüğü o sessiz gece sahnesi. Vladimir babasını bahçede Zinaida ile görüyor. O anı anlatış şekli inanılmaz. Bir skandal gibi değil, donmuş bir fotoğraf karesi gibi. Babası elindeki kamçısıyla Zinaida'nın çıplak koluna sertçe vuruyor. Zinaida irkiliyor, sessizce babasına bakıyor ve sonra kolundaki o kızaran izi yavaşça dudaklarına götürüp öpüyor. Bu sahne beni gerçekten sarstı. Burada tam olarak ne oluyor? Bu bir şiddet mi? Bir tutku gösterisi mi? Ne bu?
İşte bu, on dokuzuncu yüzyıl Rus edebiyatının zirve anlarından biridir. O tek bir hareket, binlerce sayfalık bir açıklamadan daha fazlasını anlatır. Yüzeyde, evet, bu bir şiddet eylemi. Ama karakterlerin psikolojisi içinde çok daha derin ve karmaşık bir anlam taşıyor. Bu, Vladimir'in idealize ettiği romantik aşkın tamamen dışında, yetişkinlerin dünyasına ait acı ve teslimiyet içeren bir tutkunun resmi. Zinaida'nın o vuruşa karşı gelmemesi, hatta o yarayı bir kutsan emanet gibi öpmesi, babasına olan aşkının ne kadar derin, ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. O an Vladimir için çocukluğun bittiği andır. O yaz bahçesindeki masal bitiyor ve gerçek hayat denilen o acımasız şey başlıyor.
Peki, hikayenin bu sarsıcı anından çıkıp biraz daha derine inelim. Vladimir, yıllar sonra bu anıyı anlatırken, o zamanlar yaşadığım saadet hissi hayatımda bir daha asla tekrarlanmadı diyor. Bu kadar acı ve hayal kırıklığına rağmen ilk aşkı bu kadar özel ve unutulmaz kılan nedir? Sadece saflığı mı?
Saflığı önemli bir parça ama bence asıl mesele keşif olması. İlk aşk, duygusal evrenimizin sınırlarını ilk kez keşfettiğimiz yolculuktur. İlk kıskançlık, ilk kalp ağrısı, ilk mutluluk gözyaşı. Bu duyguları daha önce hiç tatmamış bir ruhla filtresiz bir şekilde yaşarsınız. Sonraki aşklar ne kadar derin olursa olsun, o ilk keşfin şaşkınlığını, o ilk darbenin sarsıcılığını bir daha asla aynı yoğunlukta yaşayamazsınız. İlk aşk, benliğimize atılan bir imzadır. O imza acı verse de bizi biz yapan temel deneyimlerden birine dönüşür.
Turgenev'in bu içsel depremleri anlatırken doğayı kullanma biçimi de inanılmaz. Doğa sadece bir fon değil, adeta hikayenin bir diğer karakteri. Hikayenin başındaki o aydınlık, umut dolu yaz havası, Vladimir'in içindeki o genç, fışkıran hayatın neşeli duygusuyla ne kadar uyumlu. Ama işler karmaşıklaştıkça fırtınalar başlıyor.
Özellikle o gece, Vladimir'in odasından gökyüzündeki sessiz şimşekleri izlediği an. O anki düşüncesi çok etkileyici. O dilsiz şimşekler kendi içinde alevlenen dilsiz ve gizli patlamalara karşılık veriyor gibiydi.
Bu, Turgenev'in ustalığıdır. Doğa, karakterlerin iç dünyasındaki fırtınaları yansıtan bir ayna görevi görür. Vladimir'in kalbindeki o isimsiz, gizli patlamalar gökyüzündeki sessiz şimşeklerde bir karşılık bulur. Fırtına sadece dışarıda değil, ruhun tam merkezindedir. Gün batımları, durgun geceler, ansızın çıkan rüzgarlar hepsi karakterlerin söyleyemediği duyguların bir ifadesidir aslında.
Peki tüm bu yaşananlardan sonra o yazdan geriye ne kalıyor? Vladimir babasına karşı bir öfke duymadığını, hatta o olaydan sonra babasının gözünde daha da büyüdüğünü söylüyor. Bu çok ilginç bir psikoloji. Normalde beklenenin tam tersi bir tepki. Ve yıllar sonra bu anıyı bir travma olarak değil de bir hazine gibi sakladığını anlıyoruz. Hatta şöyle bir cümle kuruyor. O anları bir daha yaşamak istemezdim ama onu hiç yaşamamış olsaydım kendimi mutsuz sayardım. Bu çelişkiyi nasıl yorumlamalıyız?
Bu cümle aslında eserin ve belki de hayatın en bilgece özetlerinden biri. Hissetmek, hiç hissetmemekten iyidir. Vladimir o yaz sadece aşık olmadı, aynı zamanda hayatın karmaşıklığını, tutkunun ne olduğunu, insanların ne kadar derin motivasyonlara sahip olabileceğini öğrendi. Babasını o an hem kınadı hem de anladı. O artık sadece hayallerle yaşayan bir çocuk değil, hayatın acı gerçekleriyle yüzleşmiş bir bireydi. O ilk aşkın hatırası bir yara izi olmakla birlikte aynı zamanda onu olgunlaştıran, ruhuna derinlik katan bir madalyon gibi. Hazine olan şey aşkın kendisi değil, o aşk sayesinde yaşanan dönüşümün ta kendisidir.
Bu çok anlamlı. Yani önemli olan skandal ya da acı değil, o güzel yaz günlerinin hatırasının ruhta bıraktığı o kalıcı ve dönüştürücü iz.
Kesinlikle. Zaten yıllar sonra Vladimir, Zinaida'nın akıbetini öğrendiğinde, ki kendisi oldukça genç ve trajik bir şekilde ölmüştür, onun mezarını ziyaret bile edemez. Çünkü onun için Zinaida, o yaz bahçesinde, o anılarda sonsuza dek yirmi bir yaşında yaşamalıdır. Hafıza gerçeğin kendisinden daha güçlüdür bazen. O yazın hatırası, acısıyla tatlısıyla, korunması gereken kutsal bir anıya dönüşmüştür.
Ve şimdi gözlerinizi kapattığınızda belki de sizin de aklınıza kendi gençliğinizin o unutulmaz yazı gelir. Belki bir çiçek kokusu, belki eski bir şarkı, belki de kalbinizi ilk kez hızlandıran o yüz. O anların ne kadar karmaşık, ne kadar acı verici olursa olsun, bizi bugünkü biz yapan ne kadar değerli parçalar olduğunu hatırlamak. Bu gece rüyalarınızda eski bir yaz bahçesinde dolaşırsanız şaşırmayın. Yaşanan her an, hissedilen her duygu ne kadar kıymetli değil mi? Tatlı rüyalar.